Bir hadiste diyor ki kim ki benim sünnetimden uzak durursa benden, benim ümmetimden değil. Kim ki benim sünnetimden uzak durursa benden, benim ümmetimden değildir. Aziz cemaat, buradaki sünnet namazın, abdestin sünnetleri değil ha. Dikkat ediniz, cehalet içinde kalmayınız. Namazın sünnetleri değil, abdestin sünnetleri değil. Neymiş Cenab-ı Peygamber'in sünnetleri? Erken kalkar, erken yatarmış. Helal rızık yermiş. Yerde otururmuş. Ağzını yıkarmış. Yalan söylemezmiş. Haset etmezmiş. Dedikodu yapmazmış. Her gün yıkanırmış. Fakirlere yardım edermiş. Kahkaha ile gülmezmiş. Tebessüm edermiş. Yalan yok, dolanı yok. Faziletli. Herkese elini uzatırmış. İşte sünnet bu. Sünnet bu. Rahmetellil alemin kadrosuna, torbasına giren neyi varsa sünnet o. Efendim namaz, abdest alırken efendim aldım yıkadı, ha yıkadı. Şöyle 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 üç defa yapmamış. Yapmamış, ne olmuş? Ne olmuş? Abdest aldı mı bu herif? Aldı. Niçin? Allah'ın huzuruna gitmek için. Oldu. Yok efendim şurası şöyle oldu da şurası şöyle oldu. İmam Efendi fırçalanıncaya kadar abdest alıyor. O abdesti mükemmel aldı mı sen korkma peşten. Hep mesuliyet onun üzerinde. Baksana kırk senedir ne hale gelmiş zavallı adam. Bembeyaz olmuş. Bir de utanmadan onun arkasında. Ondan evvel secdeye gidiyor herif. Sen abdestini yarım bile alsan İmam Efendi merak etme. Orada öyle bir insan korkar ki, öyle bir korkar ki fırçayla yıkar üstünü. Onun abdesti kuvvetli oldu mu arkasına sığınıyorsun, hiç sesini çıkarma ondan. O, zaten o senin yerine okuyor. Bedava namaz kılmak oğlum. Bedava namaz kılmak. Bedava namaz kıldığın halde bir de ondan evvel taklak çevirmek.
Bütün bıraktı, melaike-i kiram geldi seni aldı götürdü. Ondan evvel secdeye gittim diyor. Bırakın bunu ya, bırakın bunu aziz cemaat. Bırakın bunu. Onun için aziz cemaat, manevi alemde seyre çıkmak isteyenler, fazilete kavuşmak arzusunda olanlar, Resul-i Ekrem'e yanaşmak kaygısının çilesinde olanlar, koku, renk, temizlik, billurlaşmak, nurlaşmak isteyenler, hangi yolu ararlarsa arasınlar, hangi kitabı okurlarsa okusunlar, hangi büyüye, yaşlıya sorarsa sorsunlar, hangi hocaya sorarsa sorsunlar. Evvela onlara nefsini kır, nefsini terbiye et, riyazat yap, çileye gir, mürşit bul gibi birçok nasihat ve tavsiyelerde bulunur. Efendim mürşit ara kendine. E nerede bu be ya? Bulalım. Bu iş ilim ile gaflet arasında dolaştığından halledilememiş görünür. İnsanın ilmiyle gafleti arasında dolaştığından halledilememiş. Halbuki bu evvelden halledilmiş, yolları bulunmuştur nefsini kırmak için. Bir hadisi peygamberi de diyor ki, cennet nefsin sevmediği şeylerle çevrilmiş. Cennet demek huri kılman, bilmem kaymaklı baklava, kızarmış tavuklar, bunlar değil oğlum, bunlar değil. Allah'ın rızasına kavuşmak. Sen saraya girdikten sonra ne yiyeceğiz diye kapıcıya söylenmez. Padişahın evinde herhalde senin eline kuru ekmek vermezler. Edepli ol. Cennet manevi olgunluğun, rızaya kavuşmuşun huzur ve makamıdır. Saray-ı ilahiye gittiğin zaman yatacağın odadır senin cennet. Koskoca Allah'ın sarayı, sen boş bizim evlerimiz gibi bir kenevirle bir tane kilimli mi zannediyorsun? Hapishanesine bile, cehennemine bile gitsen orada da güzel halılar vardır. Halı ama kızgın halı.
Çatal yemek verecekse çatalı kızgın çatal. Bu yanki soğuk çatal. Suyu buzlu öteki frijiderli, bu taraftaki sıcak su. Allah'ın ikramı her yerde ikramdır. Manevi tekamül pek az kimsede son noktasına ulaşır.